Merhaba arkadaşlar.
Merhaba ben
Karşıdasın yüksek. Ben bayağı iyiyim.
yedi binlerde filanım şu an.
Ya. Alta bir baksana.
Altta sen varsın herhalde. Minecraft evi geliyor çünkü. Küçük.
Bakayım.
Bak. <laughs> Bana baksana görüyorum ben. Hadi hadi. Balon ekle.
Allah, ekliyorum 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 böyle. Eklediğim kadar ekliyorum.
Kendime balon ekliyorum.
Allah, seninki kolay.
Yüksel yüksel yüksel.
on bir bin. Ben öyle. Aa, sen çok hızlı yükseliyor. Aa, bir alt, alta baksana.
Yusuf beni oyalama, ben yükseleceğim iyice. Ben yükseliyorum. Değil mi? Aslında bıraksam kendisi yükseliyor ki. Hemen Yusuf balon ekleme, kendisi yükseliyor. Balon sayısı değil bu. Bak. Balon ekle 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 ekle. Vallahi artıyor balon ekledikçe.
Ama eklemen gerekiyor.
Yine de olsun.
Zaten sonra. Allah, nasıl gideceksin, ben onu ekleyeceğim.
Bana balon yerleşti. Aha. Yükseliyorum. Aa, beni geçmişsin sen.
Yo.
Geçiyorsun şu an. Evet. Bakayım.
Aa.
Aynen geçmişsin.
Hayır.
Evet. Geçti Yusuf. Şu an şu sensin. Ha şu an benimle eşit gidiyorsun. O yüzden ben göremiyorum kendimi. Neredeyse eşit. Ha, balon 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 balon.
Şimdi de bingo. Aa, ben eklemeyi yok.
Şu an ben yirmi yedi binlerdeyim Yusuf.
yirmi beş. Düş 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 düş.
Niye düşeyim Yusuf?
Düş.
Ne yapıyorum ya? Bakayım neredesin? Neredeyse hemen altındasın. Bakayım tepemdesin. Yusuf şu an yirmi dokuz bindeyim ben.
<laughs>
Sen bana ne yapıyorsun? Ay yok, sen ne yaptın? Şu an ya Yusuf ne yaptın bana?
Troll, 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 troll.
Öldür, öldür.
Troll, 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 troll. <laughs> Bana o troll işlemez.
Niye işlemiyor?
Osman bombası.
Hı. otuz beş bindeyim Yusuf. Bir daha otuz altı bin. Yusuf tıklamana gerek yok ki.
Ne oluyor? Allah pasta bir bassana. Pasta bir bassana.
Niye?
Pasta.
Niye basayım? Hayır. Oldu.
Kaçtasın? Kaç?
otuz sekiz bin Yusuf.
Yaklaş. Ama
Şu an en üstlerde kimler var? Baksana bir. Hayır Yusuf. Şu an kırk binlerdeyim ben. Bak şurada gözüküyor. Kenarda gözüküyor.
nerede?
Ben kırk bir bindeyim. Bu herhalde akşama kadar sürecek yükselmesi. Ben ayrıldım.
Tamam. Ama karakterini reset çeksene.
Niye oldu?
Ama sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey öğreteyim mi?
Yüzde yüz sıfır diyor da.
Oha. Beni geçtin. Aa, düşüyorum nedense. Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Allah! Allah! Ben sana öndeyim.
Ee, şu an yirmi metredeyim.
Abla hadi tamam. Bir daha.
Ben çıkacağım Yusuf, bu sıkıcı geldi ciddi.
Hakikaten ya. Takipçi çıkmış mı? Kasamıyor Pro Çin. Allah Çin'e kaz oynayak mı Çin'e kaz? Boz.
Şimdi kalsın.
Çin'e. İki da Çin'e.
Çayın değil mi?
Çin.
Bu
Da Çin.
Cool horror diyor. Yani korku.
Abla korku oyunu oynayak. Oo, bu ne? Abla bayağı.
Yusuf beraber
Allah bismillah. Bomba bomba bomba.
Yusuf takım çalışması oynayak mı?
Olur. Aa, yemin ediyorum hiç böyle ne diyeyim ya.
Takım çalışmalı oyun oynamadık mı?
Yani oynadığımda düzgün oynamıyorlar ki.
Gel ben seninle oynayacağım. Ben hangi renk olacağım?
Ama dur beni bekle. Neredesin?
Şu an e, başladım bile ben.
Ya.
Şu an seni almıyor. Aa, suya düştüm.
Ben git.
Geçsene abicim. Ha, yanıma geldin şu an.
Al tamam abla gel bas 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 bas.
Niye ben basıyorum?
Abla.
Karşıya geçince sen de bana basacaksın değil mi?
Evet.
Geliyorum. Sağ ol. Gel hadi. Çocuk da bana yardım.
Abla ben basacağım şimdi senin. Abla sen bana bas şimdi. Sarıya bas. Sarı.
Geç.
Ondan sonra şimdi de mora. Mora.
Tamam. Dur.
Ben şimdi sarıya sana bastım.
Aa, sağ ol.
Hadi.
Dur birazdan geliyorum.
Trolleyeyim mi seni?
Hayır. Hayır olmadı. Başa geldim.
Ben de atlıyorum. Dur ben atlamama <laughs> yok.
Gel. Tuttun mu? Tamam.
Abla diğerleri seni trolleyebilir.
Tamam.
Onu unutma.
Sarıya basıyorum. Ay düştüm vallahi düştüm.
Ya trolledi beni.
Geç.
Ay dur dur. Ee basamıyorum şu an. Heh o.
Ben bas.
Oldu, ben basacağım karşı tarafta da. Gel.
Yusuf diyor oğlum takipçim. Takipçim bu.
Gerçekten mi?
Dur. Nerede?
Nasılsın diyor. Gel Yusuf gidek.
Dur yazışayım.
Dur ben de yazayım mı Yusuf? Evet. Aa, bak, ben ben gelmedim.
Abla.
Dur geç. Geç ben basacağım. Yine de şu kızın yerine ben geçeyim. Mora basıyor şu an o takipçi.
O basıyor.
Tamam. Geçeyim ben.
Takipçim.
Hayır, kaybettim ya. Ha geçeyim, şu kız hazır tutuyor diyecektim. Yok.
Ben takipçimle geçeceğim.
Oha.
Abla atla.
O benim, o ben değilim ki.
<laughs>
Ben şu an geliyorum. Unuttun mu?
O takipçim. Allah takip takipçim ne ya? Abla gel hızlı.
Tamam geldim. Mora bas.
Üç kişi takım çalışması oldu.
Hayır.
Ya abla ya. Aa, ben takipçimle devam ediyorum.
Aa, aslında yukarı çıkabiliyorum. Ana olmadı. Ha, ben sizi
Abla aşağı gel hadi.
nereye geleyim?
Abla üç kişilik oyna.
Neredesin şu an?
Aşağı gel şuraya gel.
Nerede?
Şu arkaya git.
Ha, arkaya gideceğim. Tamam. Neredesin? Ha, şuradasın, gördüm. Gel.
Üç kişi.
Dur. Ay. Geliyorum, görmedin mi?
Roblox eğlenceli.
Abla siz ikiniz bu takım çalışmasını yapmanız lazım. Hiç kimse yok artık. Ama ben takipçimle yapacağım.
Neredesin Yusuf? Neredesin Yusuf?
Abla neyse. Tamam bir dahaki yerde sen yaparız.
E ben neredeyim şu an? Hadi gel birlikte yapalım.
Yok.
Hayır. E bana karşı bir şey.
Hayır. Abla hadi gel beraber yapacağız.
Hayda bu çıkıp duruyor.
Abla hadi.
Yusuf bir şey diyor bu.
Abla ben bunu çıkıyorum.
Ben çıkamıyorum.
Ya. Altı.
Girmiyor.
Roblox ne yapıyorsun? İh.
Aha gitti. Bir dakika. Heh. Hop. Tamam.
Ama böyle yaptım gitti. What? Görüşürüz arkadaşlar.
Ben şuraya